Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün tekrar yaşamış olduğumuz bir sorun var. Bu sorunu nasıl çözebildiğimizi aktarmak istedim size. Şimdi arkadaşlar bir müşterimizden 2016 model bir MacBook Pro cihaz geldi. Bu cihazda normalde açılışta açtıktan sonra Command R tuşlarına işte kombinasyonlarına basarak veya işte farklı kombinasyonlar da oluyor bu eski tip cihazlarda. Repair moduna geldikten sonra bu disk izlenceleri kısmı geliyor. Orada disk izlencelerinde diski siliyoruz. Sonra gibi disk izlencesini çarpıya basıp kapatıp geri geliyoruz. OS X El Capitan bunun default sürümü olduğu için onu getiriyor. Onu yükle dediğimiz zaman internete bağlı olduğunuzda ileri dediğinizde, sürdür dediğinizde yüklemesi gerekiyor ama bunda bir hata veriyor, yüklemiyor. Tekrar eski ekrana geri dönüyor. Öyle olduğu zaman da işte internetten indirmek için Command Alt R tuşlarına falan da bastık. İşte açma tuşuna basıyorsunuz. Command Alt R yapıyorsunuz. Onun internetten Apple'dan çekmesi gerekiyor. Bir dünya işareti gelip oradan tekrar yazılımı indirip tekrar devam etmemiz gerekiyor ama bu kombinasyonu da biz Apple'la görüştük. O kombinasyonu da yapamadık bunda. Artık tuşlar mı arızalıdır bilmiyorum. Onu da yapamadık. Yapamayınca başka bir Mac üzerinden manuel olarak bir flash diske OS X sürümünü yazarak açılışta tekrar onu yazdığımız USB bu makineye takarak açılışta açma tuşuna basıp alta bastığınızda size diski seçtiriyor. USB flash'ımızı görüyoruz, OS X El Capitan. Tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra da tekrar yükleme işlemi devam ediyor. Şimdi bunu nasıl yaptığımızı size sırasıyla anlatayım. İlk öncelikle başka bir Apple cihazına ihtiyacımız varmış. Onun dışında yapamıyormuşuz. Onu da şöyle yaptık arkadaşlar. Şimdi herhangi bir USB flash'ımızı şöyle görmüş olduğunuz gibi şu makineye takıyorsunuz. Başka bir makineye. Taktıktan sonra disk izlencelerine geliyorsunuz. Disk izlencelerinde şu anda flash buraya takılı. Kurulumu başlattığım için sökmemek istedim. Yani taktığınızda şuraya takıyorsunuz. Buraya geliyor flash'ınız. Tıklıyorsunuz. Buradan sil diyorsunuz. Şöyle şu şekilde siliyorsunuz. Yani Apple'ın okuyabileceği dosya formatında formatlamış oluyorsunuz. Bunu disk izlencelerinden formatlıyorsunuz. Formatladıktan sonra da tekrar yeni bölüm oluştururken sil diyorsunuz. Yeni tekrar burada bölüntüle diyor. Bölüntülerken de diskin ismini şöyle Apple bile bir makale verdi. Google'a HT 2013 72 diye yazıyorsunuz. En üstte çıkan makaleyi macOS'a tıklıyorsunuz. Burada ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Normalde biz şurada indirmeler kısmında Monterey, Big Sur'u, Catalina'yı, Mojave'ı işte bunların hepsini denedik. Tıkladığımızda Apple Store'a atıyor. Apple Store'dan indirirken tekrar hata veriyor. Mesela bir tanesini Big Sur'u deneyelim.
İndir diyorsunuz. İndir dedikten sonra tekrar indirmesi lazım ama tekrar bir hata veriyor. İndirmiyor. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle bir istenen sürüm kullanılamıyor diye bir hata veriyor. Bunu da yapamadığımız için biz manuel olarak hangi işletim sistemi indirebiliriz diye düşündük. OS X El Capitan sürümünü manuel olarak Safari üzerinden indirebiliyoruz. Bunu indirdik. Tabi disk buradan tekrar yeni bölüm oluştururken diskin ismini My Volume, yani şurada görmüş olduğunuz yeni ad soruyor orada. Bakın şurada bir yerde yazacaktı. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Şuradan kopyaladık. Şunu şöyle kopyalıyorsunuz. Şu ismi. Hani bulması sorun yaşamamanız açısından. Diski tekrar bölüm oluştururken orada disk bölüm adı oluyor. Oraya bu ismi yapıştırıyorsunuz ve yeni bölüm oluşturuyor. Oluşturduktan sonra bu El Capitan'ı indiriyorsunuz. İndirme bittikten sonra Finder'ı açıyorsunuz. Şurada indirilenler klasöründe şöyle install macOS DMG diye bir dosya geliyor. Bu dosyayı çift tıklıyorsunuz. Açıyorsunuz. Şunu da çift tıklıyorsunuz tekrar. Şöyle açıyorsunuz. Şöyle geliyor. Sürdür diyorsunuz. Ne söylüyorsa tamam diyorsunuz. Devam et diyorsunuz. En son yükleme bitti diyor. Yükleme bittikten sonra bunun içindeki macOS sürümünü şurada uygulamalar klasöründe bakın şurada şöyle şu şekilde OS X El Capitan yükle.app dosyası burada bu şekilde bulunması gerekiyor. Bu bulunduktan sonra bunu buraya çıkardıktan sonra daha doğrusu ne yapıyoruz? Tekrar gidiyoruz. Makalenin devamında burada biz sürümümüz El Capitan olduğu için şuradaki kodu kopyalıyoruz. Yanlışlık yapmamak açısından kopyalıyoruz kodu. Sonra tekrar Spotlight'a geliyoruz. Bu sefer terminal yazıyoruz. Terminalde bu kodu yapıştır diyoruz. Sonra Enter tuşuna bastıktan sonra bakın üst tarafta görüyor musunuz? Ben daha önce yaptım. Şimdi yapmayayım tekrar. Parola soruyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Parolayı yazıyorsunuz, bilgisayarın parolasını. Sonra diski formatlayacağım, emin misiniz diyor. Yes diyorsunuz. Y'ye basıyorsunuz. Enter dedikten sonra copying install file to disk diyor. Bunu tekrar USB flash'a yazmaya başlıyor. Yazmaya başladıktan sonra ilerleyip complete, copy, complete diyor. Kopyalama bitti diyor. Başlatma diski oluşturulmuş oluyor. Daha sonra ne yapıyoruz? Bu makinede işimiz bitiyor. Bu makinede işimiz bittikten sonra USB flash'ımızı diğer makinemize takıyoruz.
Diğer makineye taktıktan sonra başlat tuşuna bastıktan sonra alt tuşuna basılı tutuyoruz. Alt tuşuna basılı tuttuktan sonra aynı bu şekilde burada görmüş olduğunuz gibi iki tane disk seçeneği getiriyor bize. Burada bir tane üzerinde olan kendi işletim sistemi olan disk geliyor. Bir de flash disk geliyor. Onda zaten OS X El Capitan diye gösteriyor böyle görmüş olduğunuz gibi. Onu tıklıyorsunuz. Sonra ileri diyorsunuz. Dedikten sonra en son bu ekran geliyor. Bu ekran geldikten sonra hani garanti olması açısından tekrar disk izlencelerine girin. Disk izlencelerine girdikten sonra diskinizi sil deyip tekrar silin, sürdür deyin. Yani diskimizi formatlamamız gerekiyor. Formatladıktan sonra tekrar disk izlencelerini kapatın. Bir geri geldiğinizde OS X El Capitan yükle diye gelecek zaten. Onu sürdür diyorsunuz. Sürdürdükten sonra bu ekran geliyor. Bu ekran geldikten sonra da burada OS X yüklemek istediğiniz diski seçin diyor. Şu bizim flash'ımız, bu da yüklemek istediğimiz disk bu oluyor. Seçiyorsunuz diski. Seçtikten sonra yükle kısmı aktif oluyor. Devam diyorsunuz ve El Capitan makinamıza yüklenmiş oluyor. Ve bu şekilde makinamıza manuel olarak USB flash disk üzerinden boot ederek OS X El Capitan'ı yüklemiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu işlem devam edecek ve en sonunda OS X El Capitan makinamıza yüklenmiş olacak. Evet arkadaşlar, bu videomuzda yaşamış olduğumuz bir sorunla macOS'a manuel olarak USB flash disk üzerinden OS X sürümünü nasıl yükleyebileceğimizi anlattım. Umarım yararlı olmuştur. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.